Six pack'li gelin mi oldun? Gülşah market yumurtası yediği zaman
Çok iyisiniz ha.
düğün değil.
Evleniyor.
İnsanlarda kullanıldığını görmedim.
Helal be kocam.
Bir, bir de sözlük anlamı bu.
Siz kimsiniz?
Pantolon.
Ne o? Pantolon. Ne oldu böyle? Hadi canım.
Aa bakayım. Bu vallahi gereksiz alışveriş yapmıyor.
Neyse arkadaşlar, Denizliler tuhaf insanlar. Arkadaşlar günaydın. Kardiyo bitti ama acayip terledim. WhatsApp'lara baktık. Şimdi yoğun bir gün. Bugün bir an önce hazırlanıp hareket etmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsun kız?
Ben çalışıyorum. Six pack'li gelin olacağım.
Six pack'li gelin mi oldun? Evet, şimdi kahvaltı hazırlığı. Melemen sevgilim.
Hı.
Bunlar köy yumurtası olanlar. Bunlar market değil mi?
Evet, köy.
Arkadaşlar <laughs> değil mi?
Köy değil, sizin tavuk yumurtası.
Tamam işte köy yumurtası genel olarak öyle söylüyoruz ya.
Organik yumurta.
Bunlar annemin tavuklarının yumurtası. Bizim evdekiler hakiki tavuk yumurtasını yiyemiyorlar.
Bilmiyorum.
Çok ağır koktuğu için öyle söylüyorlar ama market yumurtalarını daha önceden alıştıkları için market yumurtalarını yiyebiliyorlar. Bu arada evde çok yumurta tüketen yok. Annemler de dedi ki bu köy yumurtalarını alın, boş yere bozulmasın, sağa sola veriyoruz, bari siz yiyin. E biz de gidiyoruz marketten normal bir yumurta kolisi alıyoruz. Onlara bunu beyazları veriyoruz şöyle. Onlara bunları veriyoruz aileme. Biz de onların köy yumurtalarını <laughs> alıyoruz.
Ama yumurta da veriyoruz yani.
Bu arada veriyoruz değil mi? Vermemiz lazım.
Vermiyoruz.
Sonuçta yumurta takası yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Gülşah'ın bu konuyla alakalı tecrübesini aktarıyorum hemen.
Onlar, onlar yemiyorlar.
Gülşah market yumurtası yediği zaman mide, sindirim sistemi bozuluyor, ishal oluyor, kabız oluyor, gaz yapıyor.
İntolerans.
Ama hakiki tavuk yumurtasını, yani gezen tavuk, köy yumurtasını yediği zaman hiçbir sorun oluşmuyor. Yani biz bunu deneyimledik. O yüzden bu yumurtalarla ilerlemeye karar verdik.
Yani arkadaşlar mehir olarak <laughs> dalga geçti kızlar benimle.
Böyle maalesef iki tane tavukla bu işi çözebiliyoruz arkadaşlar. Dedik ki çok domatesimiz var. Bahçeden çok domates çıktı.
Ay, baksana bahçede şu anda olmuş domatesler var hala.
Melemen yapalım, ziyan olmasın.
Bayağı büyükler. Pembe domates.
Caigo en el esquema de ningún. Ahora que todo era perfecto. Y algo más que eso, me sorbita el seso y me defiende el peso de este cuerpo, de este cuerpecito mío. Siempre me quedará la voz suave del mar. Siempre me quedará la voz suave del mar. Volver a respirar la lluvia que caerá sobre este cuerpo y mojará la flor que crece en mí.
Şşş, çok iyisiniz ya. Allah nazardan saklasın. Vallahi billahi var ya. Bu düğüne erken gideceğim ya.
Ama bir spor ayakkabının konforunu bekleyemeyiz bundan. İnşallah dayanırız içinde. Tamam, bizimki bundanmış büyük bir ihtimal. Çok çok hafif darlığı var, evet. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam şampiyon, hoş geldin.
Abi kolay gelsin. Ne haber, nasılsın?
Terledin mi sen?
Çok terledim. Varsa havlun çok mutlu olurum.
Var var var. Ustacığım çalıştırmadım biraz.
Hadi başlayalım abi.
Bak şimdi orası açacak bizim abi. Tek başına kaldığı zaman böyle oluyor. Gelsin.
Biraz hareket ettiğimizde falan aşağısı.
Yani açılacak. Bence daha iyi değil mi?
Yani bence ikili olması daha hoş duracak. Abi biz gidiyoruz. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Görüşmek üzere.
İyi değil mi?
Olan bu.
Ha, güzel.
Olmazsa sevinirim.
Bak şu şekilde duracak. İnce bir dikişimiz olacak burada.
Okey. İyi gibi. Aha, iyi.
Yani bunun içine pervaz çevirmeyi düşündük ama buradan çok belli olacak.
Gerek yok.
Bant gibi duracak. Yani bu vücudunuzun sınırlarını ortaya çıkartacak.
Yok yok gerek yok. Hı hı.
Orada çok sınırlı olmaması için
O da olur.
Nasıl?
Evet, kıvrılacak zaten.
bolu çok ince bir kıvırma yapacağız.
Sen ne diyorsun?
Evet. Ben de Çok evet mu kaslı? dedim yani.
Bence hasta ip mantıklı bu arada. Güzel olabilir.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey!
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help, do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change.
Gülşah'ın menüsü arkadaşlar.
Düğün diyeti.
Evet, bu da Gülşah'ın tabağı.
Diyetteyim aşkım.
Düğün tabağı. Düğün diyeti.
Bu aldın mı?
Evet arkadaşlar, çok kötü enerjim düştü.
Hiçbir şey anlamıyor ya deyip duruyor.
Bayağı yorucu bir gündü bu arada. Karbonhidrat almam lazım, biraz toparlanmam lazım. Sonra programlara başlayacağım.
Evleniyor. Bu cumartesi, bu pazartesi. Dar. Deyip götürürsün.
Yemeğimiz bitti, kendimize geldik. Az önce Gülşah'ın kediyle olan diyaloğunu anlatıyorum size. Ufağa mama veriyor. Evde arı var dedi. Bak dur.
Ya
Tamam dur, ben onu yakalayıp atacağım. Bırak, öldürme. Arıyı gördü. Kediye diyor ki oğlum senin bunları öldürmen lazım normalde. Acı, hiç acar değilsin dedi. Kediye hiç acar değilsin dediği için ne demek acar dedim. O da atik değil anlamına geliyor. Ben acar kelimesini ilk defa bu anlamda kullanıldığını duydum. Sözlük anlamına da bakacağım. Siz biliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama hiç acar değilsin, atik anlamında ben insanlarda kullanıldığını görmedim. Sen nereden öğrendin aşkım o kelimeyi?
ben ne bileyim, ben biliyorum, ben Denizli olduğum için herhalde.
Denizlilere özel bir kelime mi acar değilsin?
Bak bunu sakatlamışım aşkım, uçamıyor.
Bu bayağı büyük.
Sakatlamışım diyorum. Üzgünüm ve
Canını aldın hayvanın. Yazık.
eline sokunca bir te tetanoz olmaya gidince.
Şimdi dışarıda yavaşça bırakacağım, gidecek.
Helal be kocam. Bakın ablamı arıyorum.
Niye acar değil mi anlamı?
Evet. Alo. Kardeşim şimdi hoparlörü açacağım. Aynı zamanda kamera kaydındayız. Sana bir şey soracağım. Sen cevap ver, tamam mı? Ufağa dedim ki eve arı girmişti. Bunları seni yakalaman lazım. Hiç acar değilsin dedim.
Hı hı.
Acar ne demek?
Hızlı, ivedi, çevik,
Çevik, atik.
Bunun sözlük anlamı da bu mu?
atik. Evet. Bir, bir de sözlük anlamı bu.
Siz kimsiniz?
Denizlili.
Biz Denizlileriz.
Bak ben bu yüzden biliyorum. Bizde çünkü acar.
Dişa, bu yöresel bir terim galiba.
Evet, bu yöresel bir terim.
Sözlükte böyle bir anlam yok.
Ee, başka yöresel terimlerimiz de var ama.
Hayır hayır, benim dediğimden çıkma. Şu an sözlükte böyle bir anlam yok değil mi?
Bak şimdi.
Acar.
Hayır, acar ismi şu demekmiş. Gözü pek, kabına sığmaz, yiğit, atılgan, yılmaz demekmiş.
Acar isminin anlamından yola çıkıp böyle mi diyorsunuz?
Acar'ın sözlük anlamıymış bu. Acar insan ne demek?
Acar bizde bir sıfat yani.
Kendine güvenen, atılgan, girişken anlamına gelir.
Acar insan.
Acar.
Evet.
Peki insanda kullanıyor musunuz bunu, hayvanda mı sadece?
İşte acar insan bu demek.
Biz herkes için kullanıyoruz. Mesela annem çok acar.
Hmm. Annen çok acar.
Evet.
Benim hayatıma yeni kelimeler sokma. Duydun mu?
Niye sen bana benim bildiğim kelimeleri unutturup kısaltman pantol gibi.
Alışkın değilim, tuhaf oluyor.
Ben Mustafa dedim ki sen dedim pantolon demiyorsun, pantol diyorsun dedim. Pantol diye bir şey yok.
Bunu daha bak babam yeni pantol dedi.
Kapri mi bu yani? Ne pantol ya, burada kal. Ondan sonra evde bir gün e, annesine sordu. O dedi ki yok Mustafa saçmalama, pantol mu olur, pantolon diyoruz dedi. Geçen gün evdeydik, annem dedi ki onu pantol.
Annem dedi onu.
Meğersem annen söylüyormuş. Ama ilk sorduğumuzda pantolon demişti.
Evet annem söylüyor. Babam da söylüyor. Babama takım elbise almaya gittik. Pantol almayacağız mı dedi.
Kamera kaydını kapattınız mı?
Bak herkes bana böyle alıştırdı.
Hayır.
Ben de böyle söylüyorum. Pantol. Sen pantolon mu diyorsun, pantol mu diyorsun?
Pantol. Bizim Trakya'da da pantul derler.
Al bak. Ha.
Pantul.
Yani söylenirken pantolon.
Kısaltılmış. Pantolon.
Neyse sonuç olarak acar bu da. Kardeşim teşekkürler, görüşürüz.
Pantol.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Bu arada ne kadar anlamsız bir kelime değil mi?
İyi günler.
Pantol. Hadi bana pantolon olduğunu. Ne, niye pantol?
Pantolon. Bak.
Ya yürü git.
<laughs> Pantolon.
Ne o? Pantolon. Ne oldu bunu böyle yapınca? Pantolon. Ne bu?
Pantol sanki kapri gibi geliyor bana mesela.
Ya saçmalama ya. Arkadaşlar mesai başlar. Yarışmacı yüklemelerimiz var. Bugün onları bitireyim. Bu pazar düğünümüz var. O zamana kadar yoğunluk full gidiyor. Bitirmem lazım. Kafaları rahat olsun ki planları ellerinde olsun. Ne diyecektim? Bugün güzel bir antrenman yaptık aslında ama iyi terledim. Sırt antrenmanlarını artık bir tık volümlerini arttırmaya çalışıyorum. Çünkü görmem lazım tam olarak ne kadar zorlayınca ağrı olacak falan. Bugün hiç ağrı olmadı bu arada. Gayet keyifliydi. Kol antrenmanlarım zaten iyi geçiyor. Kolda çok seviyorum kol çalışmayı. Ön arka kolda çok iyi pump oluyorum. Ee, sırtta hiç pump olmadım ama iyi geçti. İyi ter attım. Güç, iyi efor harcadım. yüzde yetmiş bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Böyle çok klasik hareketlerle standart bir antrenman yaptım. Görmek istiyorum kendimi. Doktorla ona göre iletişim halindeyiz. İşte düğünden sonra ameliyat tarihi alındı ama olup olmama kararını beraber vereceğiz. Durumlar öyle. Yani şimdilik buna kafamı takıp modumu düşürmek istemiyorum. Düğüne odaklandık. <laughs> Düğüne doğru gidiyoruz. İşte bugün dans provası, gelinlik damatlık provası derken öyle koşturduk. Burada motorum var, size onu göstereyim. Yeni almış bana Gülşah bunu. Tabii bir S bin X R bulamadık. Benim bendeki motorun aynısını bulamadık. Bu S bin R R motoru. Çok yakışıklı bir motor. Gerçek gibi. Böyle amortisörleri falan çalışıyor. Ayakça açılıp kapanabiliyor. İşte zincir yapmışlar. Tekerleri güzel dönüyor. Direksiyon, diski falan. Her şeyi gerçekçi yapmışlar. Yurt dışından geldi bu. Gülşah almasaydı kendim alacaktım. Bunun bir koleksiyonunu, işte B M W'nin G S'ini, bunu, diğer bütün motorlarını alacaktım. Ducati de vardı galiba. Hani şuraya işte rafa koleksiyon yapacaktım, motor koleksiyonu. S bin X R'ı bulamadım maalesef. Hatta bunun burada bir şeyi var. Aa, bu pilli. Hadi canım.
Aa bakayım. Bu tarafa çevirsen. Oha, yeni görüyorum ben bu özelliğini. Aydınlandım.
Tamamdır aşkım. Teşekkür ederim.
Acar'ın zıttı da var bu arada demiş.
Hı hı.
Burayı biplersiniz. Gaba kefin. <laughs> Bunlar da ağır kanlı demek aşkım.
Gaba.
Gaba kefin gö-
Bunlar sözlükte yok. Sizin yüzden uydurduğunuz terimler diye düşünüyorum.
Zaten mesela kaba yani hayır yani kaldırmıyor hani iş yapmaya gibi kullanılır.
Değil de kaba Ha, ağır, yavaş anlamında.
Ama denizli olunca K'ler G olduğu için gaba de kefin.
Gaba daha kibar bence. En azından farklı bir anlammış gibi düşünüyorsun. Yani hani gaba ne?
İşte onun acarın zıttı bu işte ağır.
Hani gaba var ya bizim sporda, gaba da var bir de. Neyse arkadaşlar, Denizliler tuhaf insanlar. <laughs> Tuhaf terimleri var. Benim pantoldan daha kötü olduğunu söyleyebilirim. Bu arada şaka yapıyorum. Denizliler tuhaf insanlar değil, linç yemeyelim bir de. Şimdi arkadaşlar bu arada ben çalışacağım.
Acar da gümüş.
Ee, o yüzden bunun görüntüsünü alıp size gösterebileceğim bir şey değil. Haliyle videodan çıkış yapalım. Bright için şey aldım.
Peçete.
Peçete almış. Evet, karımın yeni heyecanları.
Aşk, aşkım vallahi gereksiz alışveriş yapmıyorum.
<laughs> Durumlar öyle. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.